Bugüne kadar hiçbir şeyi meclise sormayan bir iktidar yapısı ne oldu da bu terörsüz Türkiye denen tırnak içinde bu süreci meclisle çözmeye çalışıyor. Yani siz bugüne kadar hiçbir şeyi meclise sormuyorsunuz. Hatta ve hatta meclisin sesini bile duymuyorsunuz. Bırakın sormayı, meclis size bir şey demeye çalıştığı zaman onlar kimmiş ki adeta bu şekilde muamele ediyorsunuz. Ama bugüne gelip baktığımızda aman bir saniye, çok önemli büyük bir proje var. Bu projeyi de meclisle birlikte yapmamız lazım diyorsunuz. Aslında bu neydi? Başından beri bu komisyon denen olay şuydu. Ortada bir yanlış var. Yanlış yapılan bir şey var. Adını devlet projesi koydular. Konuşanı da cezalandıracağız dediler. Sanki dersiniz devlet bir proje kurmuş, yapmış. Biz konuşunca proje olmuyor. Yani cezalandırmaya bakar mısınız? Siz konuşunca proje sekteye uğruyor. Ya nasıl proje bu? 3-5 kişi kalkıp bunun aleyhinde konuşunca bu proje hayata geçirilemiyor. Böyle bir saçma mantık olabilir mi? Böyleymişçesine adını da devlet projesi koydular. Düşündüm. Devlet projesi. Devletin anayasasına aykırı projesi olabilir mi? Devlet dediğin anayasadır. Bu anayasanın içerisinde her türlü projeyi yapma hürriyeti devletin elbette vardır. Ama anayasasına uymayan bir devlet hayata geçirebilir mi? Böyle bir plan olabilir mi? Böyle söylediler ve bir yanlış yola girdiler. Girilen yanlış yolda yaptıkları yanlışların farkında olan iradeler bu yanlışı meşrulaştırmak için ne yapıyorlar bugün? Biz bunu mecliste halledeceğiz diyorlar. Yani bir yanlış yapacaklar. Günün sonunda da faturayı Türk milletine kesecekler. Diyecekler ki ey Türk milleti bunu sen yaptın. Şimdi burada bunu söylemelerinden kurtarılabilecek bir adım vardı. O da ana muhalefet partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu komisyona tepki olarak girmemesiydi. Ama ne yazık ki bugün görüyoruz ki ana muhalefet partisi de bu komisyonun içinde yer alıyor. Bir tek mecliste grubu olup komisyona katılmayan parti İYİ Parti. Kendilerini buradan tebrik ediyorum. Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Bu projenin, bu yanlış eylemleri Türk milletine mal olmasının önüne geçmek için herkes kendi çapında, kendi gücü nispetinde karınca kararınca bir destek ortaya koymalı. İYİ Parti bunu yaptı ve bugün mitingi var Bursa'da. Buradan Bursa Teşkilatımızın katılımcı arkadaşları ve orada şu anda Bursa'da olan arkadaşlarımız da onların mitingine iştirak edecekler ve bu süreçteki tutumlarını onlara destek olarak gösterecekler. Onları da tebrik ediyorum.
Şimdi komisyon dedik, bu komisyon nereden çıktı? Bu komisyon aslında bir terörsüz Türkiye diye bir süreç başlatıldı. Bu sürecin sonunda bunun, şimdi bir komisyon düşün. Komisyon niye vardır? Örnek veriyorum. Biz mesela yeni komisyon kurduk. Ne komisyonu? Bağımsız Türkiye Partisi Gençlik Kampı Komisyonu kurduk. Evet, biz bunu kurduk. Bu komisyonda az önce bahsettiğim arkadaşlarımız da vardı. Ne yaptı bunlar? Oturdular, çalıştılar, düşündüler, istişareler yaptılar, kararlar aldılar ve bu kararları yazılı hale getirdiler. Ondan sonra kampı tertip ettiler. Biz de o komisyonun kararları neticesinde bugün kamp yaptık, bitirdik, birazdan dağılıp evlerimize gideceğiz. Yani komisyonlar ne için varmış? Bir şeyler başlamadan önce o şeyi organize etmek için. Şimdi Türkiye'de komisyon diyorlar. Terör elebaşıyla görüşüldü. Artık ne konuşuldu onu da bilmiyoruz. Ne söylendi ne söylenmedi tam anlamıyla tabii ki şeffaflık yok. Saygı duyarız. Devletimiz şeffaf olmayacaksa başımız üstüne. Ondan sonra silahlar bırakıldı. Yani bırakıldıdan kastım, silahlar, iki silah silahlar oluyor biliyorsunuz. Bir silah nedir? Silah. İki silah silahlar. Türkçe'de çoğul eki olarak kullanılır. Yani o silah olunca silahlar bırakılmış oluyor. Silahlar bırakıldı, kararlar alındı, bir şeyler yapıldı. Her şey de bize açık değil. Sonra komisyon toplandı. Ya bu normalde komisyon bir şeyler yapılmadan önce toplanır, düşünür, istişare eder, mütalaa eder, kararlar verir, uygular. Burada düşünülmüş, konuşulmuş, mütalaa edilmiş, kararlar verilmiş, uygulanmaya başlanmış. Şimdi komisyon çıktı ortaya. Demek ki siz az önce söylediğimi yapıyorsunuz. Bu yanlışı Türk milletine mal etmek için uğraşıyorsunuz. Millet olarak buna müsaade etmeyeceğiz. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bakın siyaset kurumu millet iradesini sandıkta güç olarak arkasına alır. Halk iradesiyle, milletin iradesiyle milleti temsil eder ve bir şeyler yapar. Yaptıkları şey içerisinde yanlışlar olur, doğrular olur. Ama siyasi iradedir ve biz buna uymak, biz bunu kabul etmek zorundayız. Demokrasi budur. Ama siyasi irade yaptığı her yanlışa milleti bir şekilde milleti manipüle ederek, milleti korkutarak ortak etmeye çalışıyorsa biz o ortaklıkta yokuz kardeşim.
Çünkü sen öyle bir mantıkta ortaklık kurup 7 kişi kurbana girsen kurban kabul olmaz. Öyle ortaklık mı olur? Nasıl bir şey bu ya? Sonra terör bitirecekler. Terör bitecek. Çok güzel. Bak, terörsüz Türkiye. Bundan kim rahatsız olur? Hiç kimse. Ama bu şuna benzer. Şimdi gel bir tatlı yiyelim desem nasıl bir teklif? Çok güzel bir teklif. Ama şeker 300'e 400'e vurmuş bir adama gelip gel tatlı yiyelim desem ne yapmak istiyorumdur? Aslında onu zehirlemek, şeker komasına sokmak istiyorum. Değil mi? Yani her söylediğiniz güzel cümle, kavramsal anlamda bizim kulağımıza hoş gelen cümlenin bizim menfaatimize olup olmadığını biz ayırt edebilecek durumdayız. Şimdi terörsüz Türkiye diyorlar. Ne kadar güzel. Buna kim itiraz eder? Hiç kimse itiraz etmez. Türkiye'de terörün olmasını burada savunacak bir kişi var mı? Mümkün değil böyle bir şey. Ama terörsüz Türkiye diye diye buradan bakın Güneydoğu'dan gelen, Urfa'dan, Diyarbakır'dan, Mardin'den, Siirt'ten arkadaşlarım var. Hepsiyle 3 gündür bir aradayız, beraberiz, oturuyoruz, kalkıyoruz. Hatta turnuvamızdaki bir takımın adı Şanlı Yalova Spor. Yani Şanlıurfa teşkilatımızla Yalova teşkilatımız buluşmuş, bir takım kurmuş, Şanlı Yalova yapmış. Dedim ki al işte Türk Kürd'ün kardeşliği burada. Biz burada bunu yapıyoruz. Şimdi terörsüz Türkiye, terör bitecek. Çok güzel, dediğim gibi slogan harika. Peki kim bitirecek bu terörü? Kim bunun muhatabı? APO. Yani terör elebaşı. Kurucu önder dediler, sayın dediler, bilmem ne dediler, her şeyi dediler, elebaşı, terörün elebaşı diyemediler. APO terörü bitirmede muhatap. Tamam, gittiniz. APO'yla da görüştünüz. Hadi bunları da yedik, buradan zor geçti ama azmetmeye çalışıyoruz diyelim. Sonra APO'ya bir basın açıklaması yaptırdınız. Yanında kurmayları. Basın açıklamasını İstanbul'da Taksim Meydanı'nda canlı yayınlattınız. Diyarbakır Meydanı'nda canlı yayınlattınız. Ya tamam güzel, bunlar silah bırakacak, açıklıyorlar, bir şeyler anlatıyorlar. Entegrasyonel bir şeyler diyorlar. Değişik kavramlar kullanıyorlar falan, hepsi tamam. Peki teröriste denmiyor mu bu cümleler? Yani terör elebaşını silah bırakma çağrısı kimedir? Teröristtir. Hayırdır, Taksim Meydanı'nda terörist mi var? Taksim Meydanı'nda gezen insanlar terörist mi? Niye onlara izlettiniz o videoları? Diyarbakır Meydanı'ndaki benim kardeşim, benim vatandaşım terörist miydi de gidip Diyarbakır Meydanı'na APO'nun mesajını ilettiniz? Aslında bugün ne yapıldı biliyor musunuz? Bugün Kürt kardeşlerimize, vatandaşlarımıza dendi ki Ey Kürt, eğer sen kendine bir gelecek kurgulamak istiyorsan bunu dediler. Apo'nun eteğine yapışmak zorundasın dediler. Apo'ya muhtaç ediyorlar benim Kürt vatandaşım. Yok ya, biz de Kürt vatandaşımızı, Kürt kardeşimizi teröre teslim edecek bir öz var mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tutmuşlar, uydurmuşlar. Yok işte bu burada çok isyan oldu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında vardı, Osmanlı'da vardı. Yüzyıllardır burada isyanlar var, Kürt isyanları var. Ya nerede Kürt isyanı olmuş? Hiçbir şey bilmeden konuşuyorlar. Güneydoğu'daki isyanların hiçbiri etnik temelli isyan değildi. Bugüne kadar Güneydoğu'da etnik temelli hiçbir isyan yaşanmadı. Hatta Osmanlı'da etnik temelli isyan dediğin isyan Balkanlar'da yaşandı. Başka bir yerde yaşanmadı. Ne yaşandı? Dini temelli isyanlar. Dini anlamda uyuşamadılar, farklı düşündüler, bilmem neler oldu. Bütün isyanların temelinde dini sebepler yatar. Ama tuttular bugün bir tarih yazıyorlar. Diyorlar ki, ya Lozan'da da bu konular konuşuldu. Lozan'da da konuşuldu. Osmanlı'nın son dönemlerinde de, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da vardı. Yani burada bu Kürt vatandaşlar sürekli isyan ediyor. Çünkü bunlar Türklerle birlikte yaşamak istemiyor. Böyle bir mantık ortaya koyuyorlar. Tarihte Kürt kardeşlerimiz hiçbir zaman Türklerle birlikte yaşamak istemediği için isyan etmemiş. Böyle bir şey olmadı. Tarih bunu yazmadı. Yazmadı tarih bunu. Ve sadece 1970'lerin sonunda 80'lerde çok yakın tarihimizde Güneydoğu'da bir terör hareketi başladı. Bir isyan değil. Bir terör hareketi başladı. Ve o terör hareketi başladığında Apo ve arkadaşları, yanındakiler, yanındaki teröristler Diyarbakır'da, Urfa'da, Mardin'de, Siirt'te, Bitlis'te köylere gidip çocuklarınızı bize verin. Biz onlarla dağda eğitim yapacağız ve gerilla yetiştireceğiz dediklerinde köylü onları kazma kürekle kovaladı. Bu ülkede bu yaşandı. Köylü, Kürt köylüsü gidin sorun. Gidin sorun. Bana sormayın, gidin Güneydoğu'da sorun bunu. Gidin bunu Diyarbakır'da sorun. Gidin Urfa'da sorun. Gidin Mardin'de sorun. Bana sormayın. Ne yaptı o köylüler? O Apo, o terör elebaşı onların çocuklarını ellerinden almak istediğinde o köylüler ne yaptı? Gidin sorun anlatsınlar. Sonra silah zoruyla çocuklarına el koydular teröristler. Bizim evlatlarımıza teröristler orada silah zoruyla el koydu. Gitti, evin kapısını zorla kırıp açtı ve dedi ki terörist, kaç çocuğun var? 4 çocuğum. Biri benim, üçü senin dedi. Aldı çocuğu dağa götürdü.
Bunu yaşadı bu ülke. O gün aklına gelmedi kardeşlik, o gün aklına onları korumak gelmedi, o gün aklına onlara sahip çıkmak gelmedi. Şimdi mi geldi aklına onlara sahip çıkmak? Kime sahip çıkıyorsun sonra? Kime sahip çıkıyorsun? Sen yine o köylüye sahip çıkıyorsun. Bugün sahip çıktıkları yine teröristler. Yine teröristler. Bakın bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imajını kökten bir şekilde olumsuz anlamda etkileyen bir süreçtir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imajına kötülük yapıyorlar. Bizim rahatsız olduğumuz bu. Bu imajı zedelemeyin. Burada dün giremeden edemeyeceğim. Birkaç gün önce Fenerbahçe ülkemizin köklü ve büyük camialarından biri. Fatih Bey de sıkı taraftarı. Bir sponsorluk anlaşması yaptı. Amerika'da ünlü bir gıda firmasıyla stat ismi noktasında anlaştı. Bu gıda firması, ben bu Fenerbahçe'nin anlaşmasından bahsetmiyorum, girmiyorum. Bu firmanın sahibi Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti ve Erdoğan'la ziyaretinde şöyle bir şey söyledi. Anadolu'nun birliğinin yeniden inşa edilmesi hususunda katkı sağlamaktan onur duyuyor. Hayırdır, Anadolu ne zaman parçalandı? Anadolu'nun birliğini sen mi sağlayacaksın? Anadolu'da birlik mi yok? Anadolu'da kavga mı var? İşte ne yapıyorlar? Bize sürekli aynı şeyi yapıyorlar. Sanki biz kavga ediyormuşuz gibi, çok büyük sorunlarımız varmış gibi öyle bir fitne sokuyorlar ki aramıza, öyle nifak tohumları ekiyorlar ki biz de bunlar bir şeyden anlar, bir şey bilir zannedip başlıyoruz birbirimize kavga etmeye. Halbuki hiçbir sorunumuz yok. Bu kadar meselelerle uğraşacaklarına, şimdi şu son cümleyi söyleyeyim. Öyle siyaseti okuyamayacak, dış politikayı bilemeyecek, dünyadaki gelişmelerden haberdar olamayacak kıvamda da değiliz. Her şeyin farkındayız. Eğer bir dış tehdide karşı milli güvenlik için ülkemize herhangi bir saldırı ihtimaline karşı, ülkemize herhangi bir ayrılıkçı unsuru baskılamak için bir süreç yönetiyor ve yürütüyorsanız da o süreci gidin, kendi vatandaşınızla yürütün. Teröristle yürütmeyin, vatandaşınızla yürütün. Ama bu kadar sorunla uğraşacaklarına, başlarına bu kadar dert açacaklarına ben ülkeyi yönetenlere de üzülüyorum. Ülkeyi yönetenlere, ortaklık edenlere de üzülüyorum. Ses mi almıyor?
Ülkeyi yönetenlere ortak olanlara da üzülüyorum. Gerçekten hani dertsiz başına dert alıyorsun. Niye alıyorsun ki? Bak ne güzel gidiyordunuz. Cepte para yok. Laf etmiyoruz. Edemiyoruz zaten. Millet sokakta birbirini kesiyor. Yalan mı? Bu yaşanıyor. Bir şey yok. Çocuklar okula gidiyor. Öğretmen yok. Bir şey diyen yok. Tuvalete gidiyor. Tuvalet kağıdı yok. Sabun yok. Bir şey diyen yok. Hastaneye gidiyor. Doktor yok. Ses çıkaran yok. Randevu alacak. Randevu yok. Zaman. Kimse bir şey söylemiyor. Ya sana kimse bir şey demiyor. Sen niye kalkıp başına dert alırsın? Bu da enteresan bir şey. Dertsiz başlarına dert aldılar. Ama ülkenin asıl problemi, bunların hepsi tarih. Bunların hepsi gelir geçer. Geliriz Allah'ın izniyle bağımsız Türkiye iktidarı olur. Bir anda hepsi çözülür. Bunlar kolay. Ama bir şey söyleyeyim. Devlet üstte bir kurum. Hepimizin sahip olduğu, bize ait olan, bizim olan, bizim kurduğumuz, bizim yaşattığımız, bize hizmetle mükellef olan bir kurum, organizasyon. Devlet bu. Hani devlet projesi diyorlar, devlet aklı diyorlar ya. Bunların hiçbirine itibar etmeyin. Senin projen değilse devlet projesi olamaz. Çünkü devlet sensin, devlet benim. Devlet biziz ya. Başka devlet mi olur? Şimdi bu devlet. Devleti var eden en temel unsur millet. Millet yoksa devlet de yok. Bu kadar basit. Peki millet nasıl var oluyor? İnsan. İnsan yoksa millet yok. Biz insanımızı kaybediyoruz. Bugün aslında yaşadığımız asıl sorun budur. Yetiştiriyoruz. Yetişmiş zihinler başka ülkelerde, başka topraklarda kendilerine gelecek kurgulamaya çalışıyor. Yetiştirdiğimiz doktorlarımız, avukatlarımız, mühendislerimiz el sanatlarında yetiştiriyoruz. Ziraatte yetiştiriyoruz, zanaatte yetiştiriyoruz, ustalar yetiştiriyoruz, tesisatçı yetiştiriyoruz, fayansçı yetiştiriyoruz, boyacı yetiştiriyoruz, berber yetiştiriyoruz. O da geleceğini başka ülkelerde arıyor. Çocuk yetiştiriyoruz 16-17 demeden geleceğini o da başka ülkelerde aramaya başlıyor. Bu ülkede kim varsa geleceğini, geleceğindeki aydınlığı bu ülkenin dışında başka topraklarda kurgulamak istiyor. Çünkü ülkesine güveni kalmamış. Gençlerin ülkesine güveni kalmamış. Başında bugün söylediğini yarın inkar eden, yarın söylediğini inkar ettiğini ertesi gün başka bir şekilde ortaya koyan yöneticiler var. Verdiği sözleri tutmayan yöneticiler var.
Sürekli yalan söylenen bir ortam var. Sürekli baskılanan insanların yaşadığı bir ortam var. Hukuk, adalet, hiçbir şey emniyet altında değil. Böyle bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Gencimiz, insanımız ülkesinden gelecek ummuyor, gelecek görmüyor. Bunu şöyle düzeltmesi lazım. Kısa yolda hızlıca parayı bulup birkaç kuruş birikim yapıp acilen başka bir yere gitmesi lazım. Kafasındaki yanan ilk ışık bu. O hızlıca parayı bulmak için de hızlı bir şekilde ne yapıyor? Bahis sitelerine, kumar sitelerine, yasa dışı bahsin, sanal bahsin veya yasal bahsin. Yani burada da bir tezat var. Yasa dışı bahis kötü, yasal bahis iyi. Bak mantığa bak. Ben daha önce hiç görmedim. Bugün neydi o reklamı dönen şeyler? Bahis sitelerini. Yasal bahis sitelerinin televizyonlarda reklamı dönüyor. Reklamları dönüyor. Oldu olacak sigara reklamı da döndürün. Alkol reklamı da döndürün. Yani Sayın Özgür Özel alkol, rakı şu kadar olacak diye bir şey söyledi. Sürekli sosyal medyada AK Partililerin o bu Özgür'ün tek derdi rakının fiyatı diye adamcağıza yükleniyorlar. Ya yani onun derdi rakı, seninki de kumar. O zaman onun derdi rakıysa seninki kumar. Hangisi birbirinden iyi? Böyle bir mantık olabilir mi? Dolayısıyla genç kişi ne yapıyor? Hızlıca o parayı bulup hemen topuk vınlamak için o yasa dışı bahsin veya yasal kumarın kucağına düşüyor. Borçlanıyor, borçlanıyor, borçlanıyor. Tabii ki orada kim yüzü gülebilir? Sonra yüzün gülse ne olur? Emeksiz yemeği bizim milletimiz kabul eder mi? Bizim karakterimizde, kodumuzda bu var mı? Dünyayı bana versen ben önce sorarım niye veriyorsun diye. Bana dünyayı veriyorsan benim önceki sorum şudur: niye veriyorsun? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Bu böyledir. Biz böyle yetiştik. Sizler böyle yetiştiniz. Hepimiz böyle yetiştik. Ama bugün çaresizlik insanı bakın bu noktalara getiriyor. Sonra intiharlar, çetelerin eline düşen gençler, okullardan soğumuş insanlar, akademisyen olacak, akademiye gidecek, üniversiteye gidecek. Ne kadar doğru ne çıktı bilmiyorum, takip edemediğimden. 400 diploma, akademisyenin diploması sahteymiş. Bu doğru mu bu haber? Ben bir gördüm ama. Kesin haber değil mi? Nasıl? Dezenformasyon merkezi yalanlamış. O zaman kesin doğrudur.
Dezenformasyon merkezi diye bir şey var. Adamların işi İletişim Başkanlığı altında açıldı. Fahrettin Altun vardı, hatırlar mısınız? Çok yakında hatırlamayacaksınız artık. Alındı ya. Hepsinin sonu bu olacak. Çok yakında hatırlanmayacaklar. Kurdular bir DMM, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Ya adam bize türlü iftiralar atıyor, hiç kimse dezenformasyonu düzeltmiyor. Diğerine iftira atıyor, bir şey yok. Yalan söylüyor, bir şey yok. Ülke birbirine girmiş, bir şey yok. Erdoğan'a veya hükümete tek kelime bir şey söyle, o da yanlış olmasın bak. Yani yalan değil. Sadece onların beğenmediği bir şey söyle, hemen devreye giriyor. Dezenformasyonla mücadele ediyor. Yani senin dezenformasyon dediğin bir tarafı mı kapsıyor? Siz bu yola şöyle çıkmadınız mı? Ya bu sosyal medyada, internette çok yanlış, kirli bilgi dolaşıyor. Bizim bunları temizlememiz, düzeltmemiz lazım. Toplumumuz bilinçlenmeli. Hangi konuda? Tayyip Erdoğan konusunda. Böyle mantık olur mu ya? Şimdi yalanladılar. Bak görürsünüz doğru çıkacak. Bilmiyordum. Doğru mu yanlış mı? Birkaç gözüme rastladım. Gözüme çarptı. Eğer onlar yalanlıyorsa kesin doğrudur. Şimdi çocuk üniversiteye gidecek. Akademisyenin diplomasına güvenemiyor. Güvense ne olacak? Elinden tutar alırlar. Onun da garantisi yok. Şimdi Ahmet Hamdi Bey çok yakın zamanda profesör oluyor. Bir ayda az zamanı var. Ünvanını alıyor inşallah. Yanlışlayalım. Kardeşi Ali Besami Bey de ne kadar kaldı? 5-6 ay. 8 ay. Yani o da profesör olacak çok yakın bir zamanda. Ahmet Hamdi Bey'in oğlu da doçent oldu. Onu da tebrik ederim. Haydar İzzettin. Nerede, ne diyordum ben? Buna niye girdim? Ha, profesör oldu. Şimdi yarın gelip senin bırak profesörlüğünü. Hangi yıl mezunusun? 86. 86'daki diplomanı garanti görüyor musun? Kapı gibi Çapa mıydı? Cerrahpaşa mıydı? Cerrahpaşa tıp diploması var. Kapı gibi. Garantisi var mı? Yok. Şimdi yeni bir şeyler var. Yurt dışına gidiyorlarmış. Orada tıp fakültesine giriyorlarmış. Sınavsız. İşte birkaç ay orada durup ya da bir sene mi 2 sene mi neyse geliyorlar burada tıp fakültesinden devam ediyorlar. Doktor oluyorlar. Kimler? Kimler? Hani bu yapılabilir bir şey olabilir mi? Olabilir. Ya böyle bir uygulama başlatırsınız. Yapılabilir. Bir şey demiyorum. Ama buna kimlere müsaade ediyorsun? Soru bu. Yani diyelim ki devlet karar aldı. Herkese Devlet karar aldı, ben dedi birer milyon lira para dağıtacağım. Batar mı? Batar, atıyor. Yani batabilir ya böyle bir ihtimalde ama karar alabilir mi? Alabilir. Sorun ne olur? Bunu kime karşı uyguluyorsun? Kime veriyorsun, kime vermiyorsun? Neye göre veriyorsun, neye göre vermiyorsun? Dolayısıyla adaletin terazisi hakkaniyetten geçer. Bugün adaletin terazisi kalmadı. Bütün anlatmaya çalıştığım aslında bu. Terazi diye bir şey yok. Dezenformasyonla mücadele. Dezenformasyon ne? Erdoğan'la ilgili yanlış yorum. Bak bilgi de değil, yorum. Bu dezenformasyon oluyor. Hüseyin Baş'la ilgili iftira o dezenformasyon değil. O fikir özgürlüğü. Onu söyleyebilir. Diğer bir siyasiyle ilgili iftira, yalan, o siyasi bir yorum olabilir. Ama kendilerine gelince dezenformasyon. Dolayısıyla bunlar olacak işler değil. Biz geleceğimizi kaybediyoruz. Nesillerimizi kaybediyoruz. Bu nesle sahip çıkabilecek tek oluşum Bağımsız Türkiye Partisi oluşumu. Başka yoktur. Neden yoktur? Çünkü bir beklentisi yoktur. Bir menfaati yoktur. Bağımsız Türkiye'lilerin bütün mücadelesi 20 yılı geçmiş çeyrek asırdır bir mücadele veriyoruz. Bakın siyasi parti olarak çeyrek asır olmuş bu dile kolay. Bir mücadele veriliyor ve bu mücadelenin tek bir maksadı, tek maksadı bu millete, bu vatana hizmet etmek. Dolayısıyla ne yapacağız? İnsana sahip çıkacağız. İnsana sahip çıktığımız zaman millete sahip çıkmış olacağız. Millete sahip çıkmak demek de devletimize sahip çıkmak olacak. Biz bu devlete sahip çıkacağız. Biz bu devlete sahip çıkmak zorundayız. Bizim başka şansımız yok. O yüzden her biriniz ve bizler bu devlete sahip çıkacağız.